E- Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, araba çekip yarışlar yapacağız. Diğer takımı düşürmeye çalışacağız. Bak onu. Ha. Hoppala. Allah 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 Allah. Bakın.
Şu anda arkadaşlar ben oynuyorum.
Tüh. Emin bak şuradan oynatacağım bak. Sana yer vermiş, buradan oynat.
Arkadaşlar şu an yenildim.
Evet aha. Bir daha yap. Onun gösterdi.
Bir daha yapıyorum arkadaşlar.
Altını da çiz. Öyle yap diyor sana.
Çizdim.
Heh. Yap.
Şimdi arkadaşlar çizdim.
Buradan oynat. Olmuyor.
Ve kazandım.
Ama biraz sesini kısalım he. Çok kötü oluyor.
Evet.
Lan eh, next'e bak.
Şimdi arkadaşlar yine ben.
Ha. Korudu. Tamam.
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 Başladık.
Vuş da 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 da.
Ve bir taşta direkt kazanıyorum.
Direkt öldürüyor. Evet, üçüncü tur tur tur.
Şimdi arkadaşlar başladı.
İki kat. Üç, iki. Ha, seni öldürecek. Öldü, öldü, öldü lan.
O?
Onun kafası yere değmesi gerek.
Evet. Takıldı.
Dur, düşsün kafa.
Yay!
Kafası yere değince bitti, denize de düşünce.
Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi yapalım şimdi. Arkadaşlar arka plana bakmayın. Bu şu an bilgisayarda böyle telefon uygulaması oyun olduğu için e, böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şu an reklam geldi.
Reklam. Reklamı boş ver. Geç. Keep video.
Evet arkadaşlar.
Ha. Aman aman aman. Ha. Oo, bombardıman var. Bomba atabiliriz artık. Bo bomba koruyucuyu da kapıştır. Hop, direkt öldürdük.
Evet arkadaşlar. Direkt şöyle yapıyoruz.
Player, player.
Şöyle başladık.
Da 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 da.
Ve tek yay kazandım.
Allah Allah. Biz kazanıyoruz Emin ya. Direkt kazanıyoruz.
Evet.
Allah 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 Allah. Ne yaptın Emin ya?
Bak benim düzgün araba.
Brrr. Tırr. De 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 de. Kafama vurayım. De gene reklam çıktı. Emin. Kapatma tuşunu. Yok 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 yok. Evet arkadaşlar, ben oynuyorum şimdi. Al, alayım şu tableti ya. Mürekkebim de bitti. Hadi baksana ha. Baş. Baş. Baş.
Ömer şu an arkadaşlar değişik bir şey yapıyor.
Evet. E, ne anlamadım ki ne yapayım. Allah, reket çek, reket reket.
Tüh, reklam. Niye reklam çıkıyor? Bunu illa ekleyecek miyim? Heh. Next. Dü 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 dü. Dü dü. A. Da. Gene hoppala vur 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 vur.
Yeah.
Kazandı. Böyle oldu, yarım ağzını açık beyin gibi. Heh. Tam içinden geçiyorum ben.
Birazdan arkadaşlar boss'lu bölüme geçeceğiz.
Evet.
Başlayalım.
Boşut tut tut tut. Aman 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 aman. Heh.
Vay Ömer'e bak sen.
He.
Ömer değişik bir şeyler yapıyor.
Evet, değişik bir şeyler yapıyor.
Oo, boss'lu bölümdeyiz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an boss'lu bölümdeyiz.
Allah, ne yaptım be? Bir uygulama açtım. Kapat. Allah, kapat kapat. Kapat. Ha, aç. Ne? Aman na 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 da da Allah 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 Allah. Düş.
Düş.
Tüh.
Hadi düş düş.
Tüh, kırıldı.
Eyvah.
Düşeceğim düşeceğim, düşme düşme düşme.
Aman aman. Dur Ömer biraz bekle orada. Bekle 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 bekle.
Aman tüh. Neyse, bu turu kazanamadık.
Evet.
Next'e bas Emin. Sakın sağa sola basma.
Arkadaşlar hep reklamlar geliyor çünkü bu reklamlı oyun.
Roblox değil ama. O yüzden Roblox'u daha fazla çekiyordum ben.
Evet. Evet şu an arkadaşlar reklamı.
Oynama sakın. Oynamadı. Bekleyin arkadaşlar ya. Ha, çıktı şimdi bak.
Şimdi arkadaşlar tekrar oyundayız.
Heh, devam edebiliriz.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben oynuyorum.
Lan gene boss. Bunu sen yap Emin. Ben yapamam. Ben yapamam. Allah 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 Allah. Birkaç şeyini kırdın ha.
Evet arkadaşlar. Şu an ben bunu ezeceğim.
Ha, birkaç şeyini kırdın ya. Biraz da ver ben kırayım. Ver ver biraz da ben kırayım ya. Sen, sen yeterince kırdın, hadi hadi.
Dur.
Ha, düşecek şimdi. Geri al. Geri al.
Dur.
Oo. Git la.
Düşün.
Seni gidip
Hadi yere de.
değmiyor Emin.
Sıkıştı o. Ya. Nasıl değmiyor bu?
E kıramıyorum. Aman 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 aman. Ha bak bir te
Ömer dur bekle bekle bekle. Biraz bekle.
bir tekerleğini kırdık ama. Dur şuraya değsin. Sonra kıyıp e, o kırma şeyi çıkar mı?
Ama biraz daha bekle bence. O zaman gelir.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ömer biraz beceriyor.
Biraz zor.
Biraz zor.
Aa, Allah. Kırdım. Hoppala. Vın. Kırdım birazcık ya.
Bayağı kırdık bu arada.
Allah. Aman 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 aman.
Bayağı kırdık bu arada arkadaşlar.
Lan tam değecekti ya.
Aha. Evet arkadaşlar, şu an Ömer kırmaya çalışıyor.
Çalışıyorum. Çocuk ölecekti tüh. Çocuk
Vur bir daha. Vur la.
vuramıyor. La, ne oldu? Heh. Vur. Hadi hadi hadi.
Hadi. Bu neymiş ey arkadaşım?
Allah, bu ne?
Ulan ne yaptın?
Ters döndüm bir anda.
Dur karşıya git. Heh.
Allah. Allah kahretsin.
Aa.
Allah kahretsin be. Bir yenemedik ha. Bir yenemedim ha. Bir yenemedim. Yenseydim. Bir daha boss oynayacağım. Sonra Emine vereceğim.
Evet.
Evet evet. What? Ne oldu Emin?
Yok şey.
Heh. Evet. Bu son oynayışım. Sonra Emine vereceğim.
Yine arkadaşlar boss'lu bölüm. Zor biraz.
Bu sefer kalkanımız var. Tüh. Lan direkt mi öldük? Al Emine.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Ömer bana verdi.
E çünkü yapamadım. Manyak mıyım?
Yok. Ya böyle yaparım şimdi.
Emin sen biraz kırsana şunu. Kır Emin, kırk.
Kırıyorum. Kırmaya çalışıyorum.
Bir iki çubuğunu kır bari. Keşke bu bir olsak değil mi Emin?
Evet. Dur dur. Allah, araba yanlış döndü. Dur.
La bizimki çerdeli gibi bir araba oldu.
Şimdi Ömer sen beni bir biraz izle.
Evet arkadaşlar da izliyor.
Öğreneceksin.
Oh düş düş. Biraz zinciri kırılsın. Kırıl mürekkep. Kırılsana.
Ya şuradan altını bir kıramıyor muyum? Dur. Dur bak.
Ben kırmıştım.
Dur.
Ben kırmıştım, sen de kır Emin.
Tamam. Ah, hadi.
Lan niye Emin dışarı tırmanıyor? Patladık.
Güle güle.
Arkadaşlar şu an ne oluyor?
Pat
Acayip oyun delirdi şu an.
patladık biz, uçtuk.
Ve yere düştük. Ve kazanan oldu.
Bu oldu. Gel ver bana lan, ver. Ben buna gününü göstermek miyim? Ben buna gününü göstermek miyim lan? Ne?
Ama yalnız benimkini yap. Olmaz.
Ne yapalım Emin? Sinirden ne yaptığınız belli olmuyor.
Hemen şimdi bana tekrardan verdi.
Ben artık sinirlendim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer yeneceğim. Güzel.
Bombardımız da var. E, tamam de ya. Kır. Kır.
Yalnız bomba var.
Evet işte. Bu bizi korur.
Ya şuna bir tane.
Eyvah. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelirim. Görüşürüz. Bay bay.